İzleniminizi almak isterim. Hem ihtiyaçlar konusunda hem oraya gittiğinizde ve daha önce de pek çok noktada bulundunuz zaten. Şu ana kadar gördüğünüz fotoğraf nedir? Yani devlet kurumlarının işleyişi konusunda, koordinasyon konusunda ne noktadayız?
Adıyaman'a yaklaşık 2 saat önce geldim ve yol şartları çok çok kötü. Defalarca trafik kilitlene kilitlene ancak ulaşabildik buraya. Adıyaman merkezde ana cadde tamamen kapalı ve insanlar bir noktadan bir noktaya ulaşmakta çok büyük zorluk çekiyor. Yani şehir içinde ulaşım tamamen kilitli Adıyaman'ın merkezinde. Bu belki de şu anda en önemli sorunlardan bir tanesi. Bugün 5. gün elektrik yok, doğalgaz yok. İnsanlar arabası varsa arabasında yatıyor ya da gece sokakta konaklamak zorunda kalıyor. Binalara girmeye korkuyorlar. Yani ayakta gibi görünen binalara girmek istemiyor insanlar. Depremin şoku hala devam ediyor. Bir de binaların hangisi sağlam, hangisi değil. Bununla ilgili herhangi bir çalışma da yok şu anda. Şu ana kadar uğradığım pek çok depreme maruz kalmış il ve ilçede olduğu gibi burada da ilk 48 saat içerisinde hemen hemen hiçbir şey olmadığı, hiçbir şey yapılmadığı bilgisini aldım. Bu da gerçekten çok üzücü. Ve depremin olduğu anda burada yağmur yağıyor, hava çok soğuk. Şu anda -3, -5, gece daha da soğuyacak. Ve vatandaşlarımız o yağmurun altında, soğukta birkaç gün geçirmek zorunda kaldılar. İşin insani boyutu gerçekten son derece, son derece sıkıntılı. Gıda dağıtımı yeni yeni ulaşmaya başlıyor. Yani gıda ile ilgili sorun çözülmeye başlamış gibi görünüyor. Ama Adıyaman'da çadır konaklama en büyük sorun. Yani acilen buralara çadırlar ulaştırılması gerekiyor. Mahallelere kurulması gerekiyor. Sadece belli merkezlere değil. Daha çok sayıda çadır gerekiyor. Seyyar tuvalet çok çok önemli. Hijyen sorunu var. Ve eğer acil tedbir alınmazsa seyyar tuvaletler konusunda salgın hastalıkların yayılması söz konusu olacak. Yine ilaca ulaşım sorunlu. İlaçla alakalı seyyar eczanelerin ve seyyar sahra eczanelerinin özellikle acilen ulaştırılması gerekiyor. Kronik hastalar var. Yaşlılar ilacın adını bile hatırlamıyor ama ilacı yok. Yani işin insani boyutu çok çok acilen müdahale edilmesi gereken bir konu şu anda. Yani barınma, hijyen, ilaç, bunlar çok acil ihtiyaçlar. Kışın ortasındayız. Enkaz çalışmaları, kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ama bunların çoğunu vatandaşımız kendi çabasıyla yapıyor. Şu anda arkada bir enkaz var, kurtarma çalışması var. Vinç vatandaşın vinci, dozer vatandaşın dozeri, çalışanlar tamamen gönüllüler. Zaten şu ana kadar gördüğüm yerlerde arama kurtarma çalışmalarının %80'i, en az %80'i vatandaşımızın kendi çırpınışıyla, kendi çabasıyla yapılan çalışmalar. Türkiye'de şu anda aciliyeti olmayan her türlü inşaat projesinin bir askıya alınıp Ortadan kalkması, insanların barınma ihtiyacının karşılanması son derece önemli görünüyor şu anda.
Sayın Genel Başkan, siz de sahadasınız. Kaç gündür, 5 gündür aynı şekilde o bölgedesiniz. Şimdi kurumların durumundan bahsediyorsunuz. İnternet kesintisi, bunun ne kadar hatalı bir karar olduğunu da geçtiğimiz günlerde hep ifade ettiniz. Keza burada bir hani bağış konusunda da bir yarış oluşmaya başladı. İşte Ahbap ekibine tepkiler yükseldi. İktidar yanındaki yöresindeki isimler, tırnak içinde gazeteciler tarafından. Şimdi ve hep bir şey söyleniyor. Siyaset yapmayın, siyaset yapmayın. Yaşadığımız bu şey siyasi bir sorun değil midir? Dolayısıyla sizlerin sahada olması, sizlerin konuşmanız, eleştirmeniz, soru sormanız, bunda bir beis var mıdır? Hani AKP'nin geçmişini de ilk dönemlerinde bilen biri olarak özellikle size soruyorum. Bu durum, bu tepkiler bize neyi anlatıyor?
Şimdi bunların siyaset yapmayın dediğini ne biliyor musunuz?
Nedir efendim?
Eleştirmeyin, hataları konuşmayın, olumsuzlukları anlatmayın. Bak hiç kimse kusura bakmasın. Eğer birileri siyaset yapıyorsa şu anda siyaseti yapan hükümetin kendisi, iktidarın kendisi. Sayın Erdoğan ilk konuşmaya başladığı gün depremden sonraki ilk sözlerinde nefret vardı, öfke vardı, tehdit vardı. Bu ne demek ya? Yani bu acıyı milletçe paylaşmamız gereken bir dönemde siz nasıl milleti tehdit edersiniz? Nasıl öfke ve nefret dili kullanırsınız? Böyle bir şey olur mu? Şimdi bu ülkenin yerel yönetimleri, belediyeleri de seferber olmuş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tutuyorlar, belediyelerle kavgaya tutuşuyorlar. Bilmem neymiş de Hatay'ın havalimanını belediye mi yapmış? Merkezi hükümetin bilmem hangi bakanlığı mı yapmış? Bunu tartışmanın sırası mı Allah aşkına ya? Kim yaparsa yapsın. Bir belediyenin elinde küçük bir kamyon varsa gelsin katkıda bulunsun. Siz bunlarla ne kavga ediyorsunuz Allah aşkına? Fakat bunlar yıllardır ben, ben, ben demeye o kadar alıştılar ki şu anda vatandaşın kendi çabasıyla ulaştırmaya çalıştığı yardımları bile bazı yerlerde çekemiyorlar, engellemeye çalışıyorlar. Yardım tırlarını durdurduklarını duyduk, öğrendik. Böyle bir şey kabul edebilir mi? Bakın biz ne yaptık? İlk gün bütün parti teşkilatımıza dedik ki yardımlar, toplanan yardımları AFAD'ın depolarını teslim edin dedik. Sadece ilk 2 günde 100 tırdan fazla yardım sadece bizim teşkilatlarımıza ulaştı ve AFAD'ın depolarına teslim etmeye çalıştık. Ama bir baktık ki AFAD'ın bunu dağıtma kapasitesi yok, mümkün değil. Ondan sonra talimatı değiştirdik. Dedik ki teşkilatlarımıza, arkadaşlar kim ne yapabiliyorsa kendisi yapsın. Ben dün İslahiye'deydim. İslahiye'de bir depo tutmuş bizim Gaziantep İl Başkanlığımız. Yardımlar, tırlar oraya iniyor ve oradan ulaştırıyorlar. Bugün Kahramanmaraş'taydım. Kahramanmaraş'ın hemen 2 kilometre dışına bir depo açmışlar. Tırlar oraya iniyor. Oradan hemen küçük araçlara binip köylere gönderiliyor. Şimdi Adıyaman'dayım. Adıyaman İl Başkanımız yanımda.
Kendi evinin bahçesini depo haline getirmiş hemen. Yardımlar oraya iniyor, oradan hemen dağıtılıyor. Genel Başkan Yardımcımız Helin Hanım burada. Helin Fırat 4 gündür yerinde. Onun da biliyorsunuz memleketi Adıyaman. O işte hemen olayın başında takip ediyor günlük sağ olsun. Bunu bırakın insanlar ne yapmak istiyorsa yapsın. Çünkü eğer siz bu ağır yükün altından merkez hükümeti olarak kalkamıyorsanız, ki asla kalkamayacaksınız. Bırakın vatandaş birbirine yardım etsin, bunlara engel olmayın. Ha siz de koordine edebildiğiniz kadarını koordine edin.
Burada en çok vatandaşın sorduğu soru galiba
Elinizden ne geliyorsa yapın.
Sayın Genel Başkan, çok özür dilerim, bir dakika, biliyorum süreniz yok, yani zamanınız yok. Farkındayım, orayı da zorlamak istemiyorum ama herkesin bize de sorduğu bir şey, deprem paraları. Nereye gitti bu deprem paraları? Niye deprem için harcanmadı diye. Bu sorunun da peşine artık herhalde daha çok düşülmesi gerekiyor. Katılır mısınız?
Şimdi burada önemli olan şu anda acil aynı bağış. Yani vatandaşlarımız evet nakdi bağış daha belki kolay olabilir, EFT daha kolayına gelebilir ama yani insanlar imkanları nispetinde şöyle imkanlarını toplasınlar. Bir apartmanda oturan komşular toplansın. 100 tane battaniye mi alabiliyorlar? 500 tane battaniye mi alabiliyorlar? Bunları aynı bir şekilde yapmaları çok daha iyi. Çünkü bu nakdi bağışların şu anda doğru olarak yönetebileceğine ben inanamıyorum. Yani kaotik bir ortam var. Nakdi bağışların doğru yönetileceğine, yönetebileceğine ben inanmıyorum. Zaten devletin 100 milyar lira kaynak ayırdık diye ifadesi var değil mi? Devlet önce kendi ayırdığı bir parayı harcasın bakalım, bir görelim ya. Yani millet hemen IBAN numarası vermesin devlet. Yani 100 milyar TL ayırdık demedi mi ülkenin Cumhurbaşkanı? Bunu bir harcasın bakalım. Ondan sonra ihtiyacı olursa bu millet gönlü geniş millet, bu millet cömert millet gene yardımını eder. Şu anda nakit devlet kaynaklarından olmalı vatandaşlarımız. Çünkü devlet her yere yetişemediği için, merkez hükümet her yere yetişemediği için imkanlarını aynı bağış şeklinde, özellikle bakın battaniye çok çok önemli. Hijyen malzemeleri, bebek bezi, yaşlılar için bakın hijyen malzemeleri, hani yaşlılar için bezler, bak bunlar o kadar önemli ihtiyaçlar ki. Ben bakın Antakya'daydım, Osmaniye'deydim, Adana'daydım, Islahiye'deydim, Nurdağı'ndaydım, Kahramanmaraş'taydım. Geçerken pazar yerinden geçtim, Gölbaşı'ndan geçtim, buraya geldim. Yani devletin imkanları sınırlı, merkez hükümetin imkanları sınırlı. Onun için vatandaşlarımız dernek olur, vakıf olur, hiç önemli değil. Kime güveniyorlarsa güvendiklerine bu aynı bağışı teslim etsinler ve özel inisiyatif, sivil inisiyatif devrede olsun. Başka türlü ben yapacağım, ben edeceğim, herkesi ben kontrol edeceğim demelerine siz bakmayın, yapamayacaklar, olmayacak bu iş yani.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Biliyorum yani daha üzerine çok konuşulacak, sorulacak şey elbette ki var ama hem orada galiba biraz da sessizlik istenen bir an hem de sizlerin gideceğiniz başka noktalar var. Çok teşekkürler Sayın Babacan.
Evet, evet.
Sağ olun efendim.
Ara ara enkazdan ses duyulduğunda anda hep sessizlik moduna geçiliyor.
Sağ olun.
Yoğun bir çaba var arkamızdaki binada. Çalışma devam ediyor. Evet.
Çok teşekkürler Sayın Genel Başkan. Sağ olun katılımınız için.